Kaybetmek yok, kazanmak var. Yatan kuponuna Tutturanlar Kulübü'ne özel yetmiş T L iade. Hemen tuttura üye ol, fırsatı kaçırma.
Peki buradan o zaman Fenerbahçe'nin oranına bakalım. dört on Galatasaray'la eşit ama Fenerbahçe'nin oranını Serdar Ali Çelikler oynar mı dört onda?
Ben oynamam da şimdi bugünlerde ee, ona da bakıyorum şimdi yani mesaj da attım ona bakıyorum.
Derbiden sonra hani bir momentum yakalayıp
Yani bir Erol Bulut gitti falan diyorlar. Şu anda öyle bir konuşma var. Biz bugün bugün ayın yirmi üçü, yirmi üç Mart saat on beş kırk sekizde ee, şu anda konuşulan, yani Twitter hariç, bizim sesli Twitter dedi Clubhouse mu?
Evet. Sesli Twitter'da konuşulan bir şey bu. Evet. Clubhouse.
Onu da sen söyledin, ben onu bilmiyorum.
<laughs> Evet.
Clubhouse'da birileri söylemiş falan. Ahmet Selim kardeşim şey yapmış. E, A Spor'da ki iyi bir Fenerbahçe muhabiridir. Bugün yani bu arada bir değişiklik olacak demiş. Ben de bir iki arkadaşıma sordum. Henüz yanıt gelmedi. Ee, ama galiba yollar ayrılıyor.
Doğru karar mı? Ben sana öyle sorayım.
Geç. Şimdi Bade, onu da bulayım. Sen sen değerlendir.
Ha, <laughs> tamam.
Ben şimdi o atasözünü bulacağım. Dur.
Atasözü, <laughs> tamam peki.
Atasözü, atasözü değil, deyim mi?
Hayır, e, doğru karar mı değil mi meselesi tamamen şu.
Atasözü onu bulacağım.
E, Chelsea ne yaptı? Frank Lampard'la başladı. Baktı olmuyor. Anında hemen yani bek <laughs> yani dere geçerken at değiştirmez.
at değiştirilmez mi diyeceksin? Onu mu arıyorsun abi? O değil, o değil mi?
Yani o o muhtemelen işte boğulmayın diye söylenen bir şey. <laughs> Futbolla ne alakası var? Dere geçerken at değiştirmek. Yani, yani yüzmüyorsun, bir şey yapmıyorsun yani.
Bilmiyorum abi. Ay deyim deyince ne abi?
Buldum. Deyimi buldum abi. Deyimi, ne? Bulmak biraz anlatsın söyle.
<laughs> Tamam.
Ay biz de deyimi arıyorduk zaten.
Deyimi buldum.
<laughs> Sen, sen
Deyimi buldum ben.
Deyimler sözlüğü.
deyimler söyledin.
Deyimi buldum abi.
<laughs> Tutturla deyimler sözlüğü. Şimdi şu. Yani e, zamanında yapmak. Önemli olan zamanında değişikliği yapmak. Fenerbahçe'nin eline zamanlama olarak belirli maçlardan sonra var mıydı bu zaman? Vardı. Mesele şu muydu peki? Bir de diğer taraftan yönetici açısından düşünelim. Peki Erol Bulut'u yolladık. Da yerine kimi getireceğiz? Fenerbahçe'nin böyle bir hazırlığı var mıydı? Böyle bir hazırlığı olduğunu düşünelim. Böyle bir hazırlıkta gittikleri teknik direktörler bunu kabul ettiler mi? Şimdi yabancı teknik direktör aklına geliyor. Yabancı teknik direktör hani böyle ruh sağlığını düşünen, tamam mı? Hayata daha pozitif bakan, işte Alsas bölgesinde oturup işlettiği restoran ve hatta annesinden kalan restoran <laughs> vardır. Orada oturup akşam bir iki kadeh bir şey içen adam gelip Türkiye'ye gelir mi? Gibi. Niçin? Çünkü adamın burada ruh sağlığı bozulacak. Yani düşünsene sen daha önce Almanya'da kulüp çalıştırmışsın. Atıyorum Adi Hütter'sin şimdi Eintracht Frankfurt teknik direktörü. Her şey tıkır tıkır işliyor işte. Sözleşmeler yapılıyor. Aa Türkiye'de bir Wonderkid varmış Ali Akman. Hemen alalım abi. Aldım getirdim falan. Sonra Türkiye'ye bir geliyorsun. Kapı çalıyor. Ne oldu? Ya hoca bizim şu primler falan ne olacak şimdi falan. Adam ne prim abi falan derken böyle patlayan bir sistemden bahsediyoruz yani.
Hmm, tabii tabii.
Çok gamsız olacaksın Türkiye'de ya da çalışacaklar.
Ya gamsız olacaksın.
Parayı alıp <laughs> gamsız olacaksın.
Zaten her şeyle ben ilgilenirim diyeceksin. <laughs> Tamam mı yani?
Ya da bu tip yerlerde çalışmış bir adam olacaksın.
Ha.
Hah veyahut da. Veyahut da. Deyim neydi?
Bade-ül, har, Bade Harabül Basra.
Basra harap olduktan sonra demişler.
Ha, eyvallah.
Ne ya?
Bade Harabül Basra.
<coughs> Harabül Basra.
Basra harap olduktan sonra üç nokta üst üste. Mesela e, bu böyle çok güzel bir atasözü şey döneminden diyeyim, hani iş işten geçtikten sonra hani ya da Türk'ün sonraki aklı bende olsa dünyayı yerinden oynatırdım demiş adam.
Yangın geçtikten sonra itfaiyeci hortum asacak yer arar.
Evet. Evet filan.
Evet.
Ondan sonra derken yani özellikle Erol Bulut şimdi kovsan ne olur, tutsan ne olur, manası da yok. Hani şey olursa hani şimdi bulduysan gelecek senenin hocasını ve adam da tamam kardeşim ben geliyorum diyorsa şuradaki on maçta benim gelecek senenin hazırlanması için bir izleme dönemim olsun diyorsa hemen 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 getir. Ama yok ben yarışta hala ümidim var diyorsan öyle bir ümidin yok yani. Onu söyleyeyim. O zaman Yılmaz Hoca'yı getirebilirsin. Yani eğer yoksa gelecek adam, yani gelecek sene takımın başında düşündüğün adamı değil de caretaker, şu dönemi geçirecek birini düşünüyorsan Yılmaz Hoca'yı tavsiye ediyorum. Şu dönemi geçirecek, yani şu on maçı götürecek diyorsan hiç olmazsa Yılmaz Hoca bir on maç Fener'in başına çıksın. Pozitif enerji getirir. Hayır duası alırsın. Yok. Ben gelecek sene de takım başında olacak adamı şimdiden getiriyorum diyorsan o zaman hemen gelsin.
Peki burada da şu soru akla geliyor. Yani Ali Koç başkan seçildiğinden beri bir yapılanmayla girildi. İlk iki sene sıkıntı yaşandı. Teknik direktörle yollar ayrıldı. Geldi. İkinci sene teknik direktörle yollar ayrıldı, geldi. Üçüncü sene de aynı iş e, olduğu anda e,
Evet. Dördüncü sene artık kendisi gidecek herhalde.
yani şimdi o aklına geliyor. Yani demek ki doğru hazırlık e, evresi geçirilemiyor.
Tabii.
Yani bir, birazcık da bu var. Yani burada da insanların güveni sarsılmaz mı?
Şimdi onu
Eğer çok doğru bir ve ciddi bir teknik direktör getirmez isen.
şimdi tat, tat, Tatava'da Tatava'da bunu birazcık daha detaylandırdım.
Hı.
Ee, şimdi en büyük hata kendisinin de söylediği gibi çok şeyi birden değiştirdi. Geldi yıktı bütün sistemi.
Evet.
Comolli gibi madrabazı getirdi. Ee, o madrabazla son derece kötü kadroyu. Çünkü niye bilmiyor. Ulan bunlar futbolcu değil diyecek adam yok yanında. Varsa da dinlemedi. Ya bu Yasin Benziye falan kimdir abicim bizden iyi manyak mısın lan? Sen böyle şey mi olur Comolli, sen bize bunu nasıl öneriyorsun kardeşim diyecek adam yoktu. Ali'cim bak sen bu Comolli'ye çok güveniyorsun ama bu Deminan'a. Bunlar topçu mopçu değil ya. Bunlar bak filan diyecek bir adam olmadığı için o madrabazın e, dünya para harcatarak kurduğu rezil ve iğrenç sistem bir yıl sonrasına da sirayet ederek
Doğru. Bir de bir yıl sonrası var onun hemen. İzleyemiyorsun.
bir yıl sonrasına da sirayet ederek o enkaz Ersun Hoca'yı da kısmen yedi.
Zanka'yı aldı mesela bu sefer.
Ha, Zanka, evet.
Tamam, Zanka. Çünkü stoper Zanka'yı aldı. Sonra Adil Rami'yi aldı. Kim aldı onları? Ben mi aldım?
Heh.
Sonra hala stoper arıyor yani Fenerbahçe. Düşün yani. Falette aldı filan.
Tisserand geldi, geldi.
Vedat'ı yani Fenerbahçe'nin doğru transferleri Türkiye içerisinden Türkiye içerisinden araştırmayla yaptıklarıdır.
Evet.
Vedat. Herkes istedi. Fenerbahçe aldı. Vedat iyi futbolcu muydu? İyi futbolcuydu. İş yaptı. Yaptı. Ee, Serdar Aziz. Hala şu anda diyorsun ki birinci stoperi. Efendim Gökhan Gönül. Caner. İşte İrfan Can Kahveci. Ee, başka Mert Hakan Yandaş.
Nazım.
Nazım Sangare. Hani bunlar benzer biz de oynayabilecek oyuncular diye düşünüp Novak Sosa.
Novak, Sosa.
Bunun dışında da yani bunun dışında da bunlar dışında da zaten bilinen kalitesi yetkin oyuncular iş yaptı. Kim? Luis Gustavo. Yani Altay'ı da sayalım Türk oyuncular.
Evet.
Luis Gustavo. Efendim işte ee, kısmen kısmen Enner Valencia. Diyorsun ki tamam bu da tuttu yani aldık kötü değil iyi filan. Sürpriz transfer. Yani burada acaba soru işaretli papatya fallı transfer Pelkas tuttu. Zalai tuttu.
Evet.
Pelkas tuttu. Zalai tuttu.
Zalai büyük piyango ya Fenerbahçe için.
Evet. Şimdi Zalai tuttu. Pelkas tuttu. Mesut'u zaten yani tartışacak bir şey yok. Onu okazyon transferi yaptı. O zaman senin hani o sayede belli ki takımda duracak. O da sana hani de hiç olmazsa öne geçtiğin maçlarda falan fayda. O zaman senin tutmayan transferlerin neler? A. Büyük beklentilerle getirdiğin İslam Slimani. Ayuv. Büyük beklentilerle getirdiğin e, Samatta.
Samatta.
Hakikaten hayal kırıklığı. Yapacak bir şey yok.
Çok çok büyük ayak kırıklığı yani.
Yani orada yönetimi eleştirecek bir durumum yok.
Yok.
Benziye.
Büyük beklentilerle getirdiğin o zaman vay lan Yasin Benziye falan dediğin adamlar. O zaman
Kaybetmek yok, kazanmak var. Yatan kuponuna Tutturanlar Kulübü'ne özel yetmiş T L iade. Hemen tuttura üye ol, fırsatı kaçırma.